Arkadaşlar selamünaleyküm. Öncelikle geçen gün bir post açmıştım. Hani fakire fukaraya yardım edelim diye. Sağ olsun bazı arkadaşlar da bana destek verdiler. Elimizden geldiğince iki gündür birkaç aileye gittim. Arkadaşlar öyle aileler var, öyle şeyler gördüm ki kendi yani yaşamışlığımdan da, kendi yapmış olduklarımdan da, o kendi harvuru parmağı savunma, savurmamdan da her şeyimden utandım. Bakın yemin ediyorum, şimdi bir ailenin yanından çıktım. Çocuk evde açlıktan ağlıyordu. Etrafımızda böyle insanlar var. Ama biz ne yapıyoruz? Biz gidiyoruz, meyhanede oturuyoruz, beş yüz lira para harcıyoruz. Ne de olsa var. Sıkıntı yok. Gidiyoruz, işte kafamıza göre yiyoruz, içiyoruz, geziyoruz. Ama ben şunu gördüm. Sokakta aç olan insanlar da var. Yemin ediyorum ya, bak vallahi billahi tellahi. Öyle evlere girdim ki tek bir gıda yok ya. Ya adamın veya kadının evde pişireceği tek lokma yok. Yok abi. Bakın bunun Kürdü, Türkü, Alevisi, Sünnisi hiçbir şey yok. Biz hepimiz insanız. Dini, dili, ırkı hiçbir şey önemli değil. Ya Allah aşkına rica ediyorum sizden. Bak bazı resimlerde paylaşacağım zaten, göreceksiniz. Ya benim var ya annem köyde çocukken naylon bezle bezliyordu. Ya iki bin yirmi yılındayız. Yemin ediyorum naylon bezle bezlenen aile çocuklar var ya. Ya yok, alamıyor. Yok. Ya çocuk az önce eve gittim, süt verdim eline, evin içerisinde dört döndü ya. Bakın rica ediyorum. Rica ediyorum sizden. Eğer ki şu kadar hakkım varsa binlerce insana şu platformda kuş sahiplendirmişim. Evine gitmiş üç binlik, beş binlik, on binlik, yirmi binlik kuş almış. Herkeste hakkım var. Şu kadar hakkım varsa etrafınızdaki insanlara sahip çıkın abi. Hiç kimse hiç kimse açta açıkta kalmasın. Bakın hiçbir şey görmüyoruz. Para hırsı, çalışma hırsı, bir şeyler yapma hırsı gözlerimizi bizim o kadar kör etmiş ki hiçbir şey göremiyoruz. Allah Muhammed aşkına. <laughs> Rica ediyorum yardım edin. Etrafınızdaki insanları görün. Ben yetebildiğim kadar yettim. Bugün son kumanyaları da dağıtıyorum ailelere. Ama gerçekten çok kötü olan aileler var. O yüzden Allah rızası için bakın, şu kadar hakkım varsa, şu kadar hukukum varsa etrafınızdaki insanlara sahip çıkın. Kalın sağlıcakla.